Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Ben Kaan ULUCAN. Arkadaşlar beni artık tanıyorsunuz. Şimdi sizlere bu yedi günde Binance'in neler yaptığını, nasıl patlattığını ve Binance'in bu işten ne kadar para kazandığını anlatmaya çalışacağım. Ses kaydı atıyorum, kusura bakmayın, şu anda yani uyku için vaktim az. O yüzden ses kaydı çekmek durumunda kaldım. Hacmi artıyor arkadaşlar, bu iyi bir şey. Yükseliş beklediğimi söylemiştim ama otuz beşten on dokuza doğru gideceğini, yani C Z'nin bizzat kendisi böyle bir şeyin yapacağını yani anlam veremiyordum ama anlam veremediğim birçok şey var kripto paralarda. Yani normal olması gereken seviyelere çıktı, daha da yukarıları bekliyoruz birlikte. Arkadaşlar şimdi bu Terra Classic'te olanı anlatayım ben size. Normalde otuz beşli bantların altına inmeyecekti. Yani ortalama otuz beş bantlarında devam etmesi gerekiyordu toplaması için. Çıkış zaten yatırımcı girişiyle birlikteydi. Bununla birlikte Binance, Binance yüzde bir nokta ikilik yakım teklifini off-chain işlemlerinde uygulayacağını, zincir içi işlemlerde uygulanmayacağını söyledi. Bu ne demek? Yani benim bir milyon dolarım varsa bunu dokuz yüz bin dolarını zincir içi işlemler, yüz bin dolarını zincir dışı işlemler sağlıyor. Yani bu ne demek? Çekim ya da yatırım yaparken yüzde bir nokta ikiyi keserim ama kendi içimdeki zincirde, kendi içimde çevirirken zincire para ödemem demek oluyor bu. Yani paranın büyük kısmını yakım adresine göndermeyeceğini söyledi ve bu tabii ki bir manipülasyondu. Ardından yaptığı hareket yüz otuz milyon dolarlık Terra Classic satışı oldu bir anda. Şimdi grafik şuradan başladı arkadaşlar. Şimdi otuz birden ortalama yine aşağı doğru gidiyordu. Normal seyrinde, yani gitmesi gerektiği gibi gidiyordu aslında. otuzlu seviyelerde toplaması gerekiyordu bu seviyelerde. Aşağı doğru kırdı. Ondan sonra açıklamadan önce, bakın Binance'in açıklamasından önce yüz otuz milyon dolarlık bir satış geldi. C Z bilerek bizatihi kendi yaptı bunu. Ondan sonra açıklamayı yayınladı ve insanlar Terra Classic'ten çıkmaya başladı. Bu tür satışlar geldiği zaman peki yani insanlar neden satmaya başlar, onu anlatayım sizlere. Şimdi birçoğunuzun bilmediği, birçoğunuzun ismini bile duymadığı milisaniyelerde işlem yapan bilgisayarlar var. Bunları yapan app'ler var. A P I programları var. Arkadaşlar bunlar Her bir düşüşü milimetre, milisaniyeler içerisinde analiz edip hangi coin'de bu şekilde hareket ederse düşüşü o formasyona göre düşüşü planlıyor ve ondan para kazanıyor. Ve bunu saniyeler içerisinde alım satım yaparak alım satım yaparak coin'den para çıkartıyor. Şimdi aynı olay aslında yukarı çıkarken de geçerli. Yani bu e, A P A yani A P I, A P I programları bilgisayar üzerinden çok fazla kişinin bildiği programlar değil. Kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmem ve kullanmanızı kimsenin kullanmasını önermem. Bu programlar büyük bilgisayarlarda, büyük sunucularda ve büyük işlemlerde kullanıldığı zaman e, blockchain tabanının kara borsası diyebilirsiniz buna kısaca. Şimdi bu yüz otuz milyonu sattığı zaman insanlar bunu görüyor ve satış dalgası geleceğini biliyor. İnsanlar alıyor buradan, çiziyor satış çizgisini, diyor ki düşmesi gereken seviye otuzdan neresi? Destek direnç seviyesi işte yirmi sekiz. Ondan sonra da yirmi beş var. Şimdi bunu diyor. Ondan sonra otuzdan biraz aşağı kırdım mıydı satış geliyor ve yirmi sekizde toplanacağı için yirmi sekizden alış geliyor. Terra Classic'te Binance'in yaptığı bu. Şimdi ilk yaptığı harekette ne yaptı? Ne kadar para kazandı onu söyleyeyim size. Şimdi Binance kendi bu hareketleri yaptığı için para kazanmadı. Borsasında longlar vardı. Terra Classic'in longları o kadar arttı ki longları arttığı için Binance bunu aşağı kırmak zorunda kaldı ki longları patlatsın. Yani herkes çok daha fazla para kazanamasın diye. İkinci sıkıntı, bakın iki gün arayla birinci gün longları patlattı, bugün de shortları patlattı. Yani Terra Classic'te Binance yapabileceği bütün manipülasyonu iki günde yaptı ve bu şu anda Binance'in kendi kazandığı para, bakın bakıyorum bir saniye kaçtan indi? otuz birden indi. Bakın otuz birden on dokuza indirmiş. on dokuz on dokuz deseniz otuz sekiz. Yaklaşık yüzde yüzlük bir kazanç longlardan patlatmış ki bu içerisinde dönen, Terra Classic'in içerisinde dönen bir e, long işlemi bu. yüzde yüzlük bir kazanç sağlamış çöküşte. Çıkışta ne kadar para kazanmış? Bir o kadar daha para kazanmış. Bu söylediğim miktarlar aslında Manipüle edilebilir seviyede coinler için geçerli. Fakat Terra Classic gibi büyük bir coin'i yüz otuz milyon dolarla manipüle etmesi en büyük borsası olması kaynaklı. Binance'e güven kaynaklı. Şimdi Binance'e güvenen adam diyor ki bak bu diyor böyle zincir içi işlemleri yakmayacak, demek ki bir bildiği var falan fistan. Sonra ne oldu? Zincir içi, zincir dışı bütün yakımları destekleyecek yüzde bir nokta iki. Sıkıntı şu. Binance Terra Classic'ten kaybettiği paraları cebine koymaya başladı. C Z hareketleriyle Binance'i kullanarak, yani şu anda to-, tüm kripto para birimlerini elindire, elinde bulunduran Binance manipüles-, manipülasyon yaparak inanılmaz bir şekilde insanların cebindeki parayı boşalttı. Düşüşte panik satışı, çıkışta hani şuradan sattı şuradan aldı ve yaptığı işlemi de hemen size söylüyorum. Dedi ki yüz otuz milyon doları sattı. Sonra dedi ki biz dedi zincir içi işlemlerde yakımı desteklemiyoruz. Pat düşürdü aşağı. Yüzde sıfır üç sıfır on dokuzlara kadar düşürdü. Sonra geri aldı. Bakın sonra geri aldı. Sonra da dedi ki zincir içi zincir dışı yakımları destekliyoruz. Çat diye otuzlu seviyelere tekrar çıktı. Olması gereken seviyenin altında üstünde oynanan oyun bu. Terra Classic ile ilgili Binance'in üzerinde oynadığı oyun bu. Ha büyük tabloda ne görmek, görmeniz gerekiyor? Büyük tabloda şunu görmeniz gerekiyor. Terra Classic öyle ya da böyle. Manipüle edilerek veya edilmeyerek bilinçli bir şekilde düşürüldü ve bilinçli bir şekilde toplanacak. Bundan C Z'nin haberi var ve Binance'ten Terra Classic'i olabildiğince çekmiyor. Şimdi sıfıra düşen bir coin'i Binance çekmez mi? Binance direkt atar, direkt atar ve kesinlikle hani, e, yani otuzuncu sıradaki bir coin'le, coin'le siz manipülasyon eylemi yapamazsınız. Binance olmasa başka biri olsa kimse yani yüz otuz milyon dolar gitti market cap'ten diye ses etmez. Ama C Z olunca bu işler değişiyor. Çünkü coin piyasasının yüzde seksenini elinde tutuyor. Şu anda yani on sekiz milyon bir Bitcoin varsa, on dokuz milyon bir Bitcoin varsa bunun yaklaşık on yedi milyonu Binance'in kendi içindedir. Bunu niye anlatıyorum? Terra Classic'te yani bu aslında sizin bilmeniz gereken bir şey. Aslında bununla ilgili bir eğitim videoları da yapmamız lazım. İnsanlara bunları anlatmamız lazım. Bakın bu şekilde borsanın sahibi bile, yani doksan milyar dolarlık bir, e, adam bile çıkıp da size böyle, e, böyle olacak deyip manipülasyon yapıp böyle olacak deyip parayı toplayabiliyor.
Şimdi C Z'nin aslında para düşkün bir adam olduğunu ben daha önce söylemiştim sizlere. Yani bu anlatmaya çalıştığım aslında sizin biraz daha olayların anlamanız gerektiği şeklinde. Niye? Çünkü abi sorun yani dünya devletleri bunun, bu blockchain'i niye desteklemiyor? Dünya dev-, devleri, dünya ülkeleri aslında blockchain tabanlı destekliyor. Neyi desteklemiyor? Blockchain tabanlı para yazılımlarını desteklemiyor. Yani paraları desteklemiyor. Bu paraları desteklememesinin sebebi de böyle manipülasyonlar olması. Yani Terra Classic'te C Z'nin yapacağını bak biz bundan önce söylediğimiz tahminlerde bakın Eylül ayındaki yükselişi tahmin ettik. Eylül bu ayın sonunda bakın sonunda hala bekliyorum. yüzde otuzluk yakım önerisinin geleceğini, önümüzdeki aylara da geçeceğini, yani yakım önerisi gelecek ve geçecek, önümüzdeki aylara da uygulanacağını düşünüyorum. Bu da büyük büyük yükseliş getirecek. Yani o bir trilyon yakacak, o iki trilyon yakalacak meselesi değil. Terra Classic öyle ya da böyle kurtarılacak. Yoksa komple market piyasasına girmeyen dört buçuk trilyonluk bir market değeri var kripto paraların. Ama işte güven gelmesi gerekiyor. Yatırımcı yoksa kaçıyor. Bu kadar basit aslında her şey. Eğer yatırımcı bu paralara güvenirse, yatırım yaparsa, yatırımcı, yani yatırımcı dediğim sen, ben ya da büyük yatırımcı da olabilir. Bunlar yatırım yaparsa kripto para piyasaları bir noktaya geliyor. Bunlar yatırımını çekerse küçük yatırımcı içeride kalıyor. Büyük yatırımcı parasını alıp çıkıyor ve kazanamıyor içeride kalanlarda. Büyük yatırımcı da çok kazanamıyor ama büyük yatırımcı zararını çıkartmış çıkmış oluyor. Yani Terra Classic'te oynanan oyunu herkes artık biliyor. Terra Classic'le ilgili yani bu saatten sonra yani iki aya kadar yükselmesini beklediğim seviyelere gelmesini bekliyorum. Yani bu artık yani C Z'nin davranışları artık sizin anlamanıza sebep olmalı. C Z'nin Terra Classic üzerindeki etkilerini bakın üç yüzden fazla T R Binance'te, altı yüzden fazla da normal Binance'te coin listeli şu anda. C Z bunların hiçbirini konuşmuyor. Hiçbiri de yani umrunda değil adamın. Yani umrunda olduğunu zannetmiyorum hiçbirinin. Şu anda Terra Classic'le ilgili yani ya laf sokmaları, açıklamaları ya belli yani, anlatabiliyor muyum? Yani Do Kwon'la ilişkisinin olduğu belli bu adamın. Bir yerden sonra bu coin'i patlatacaklar. Ama zamanını bekliyorlar. Neyin zamanını bekliyorlar? İşte, e, coin'lerin, coin'lerin biraz daha yani toparlanmasını mı bekliyorlar? E, şu anda gerçekten hani bunu, bu hareketi yaptı C Z, bir anda anlam verilebilir çünkü coin piyasası dibe doğru gitmeye devam ediyor. Aylar öncesinde söylemiştim ben. Terra Classic'i toplamadan coin piyasasına güven gelmez. Çünkü çarşaf çarşaf Her yerde haber oldu. Bakın dedi yani kripto para sıfıra düştü dedi yani. bir milyon dolarım varsa şimdi yüz dolarım var dedi. Bütün haber sitelerinde bu yayınlandı. E biz ne diyoruz? Yani ne anlatmaya çalışıyoruz burada? Abi Terra Classic'i düzeltmeden coin piyasası düzelmez. Bu kadar basit. Terra Classic iki yüzüncü sıradayken biz bunu söyledik. Şu anda otuzuncu sırada. Önce U S T'si vardı. U S T'si iptal oldu. Şimdi yerine Terra Classic geldi. El mahkum. Bu adam U S T'yi, Terra Classic'i kurtaracak. U S T'yi kurtarmazsa yeni bir stable coin yazacak. Terra Classic'i yine kurtaracak. Yeni Luna çıktı. Yeni Luna işte Terra Classic'in yerine çıktı. Hayır arkadaşım. Arkada ceset dururken yeni Luna hiçbir halt olmaz. Yeni Luna vitrin. Yeni Luna çıkarttı. Terra Classic'ten kayıplarını karşılamak amacıyla yeni Luna'yı çıkarttı, dağıttı. Binance de bunu listeledi. Zaten ikisi gidiyor. Arkadaşlar bakın yani şu anda Do Kwon niye Singapur'da? Araştırın, Binance'in kuluçka merkezi nerede? Bakın araştırın yani. İkisi de Singapur'da. Ne işi var bu adamların Singapur'da? Şimdi Binance, ben, bana şunu kimse açıklayamaz. Çöküşten bir hafta önce bu adam Singapur'a niye kaçtı? Çöküş olduğu sırada niye müdahale etmedi? Büyük bir oyunun parçası Terra Classic, başka bir şey değil. Yazılımsal bir hatası var mı? Yok. İşte bilmem kaçıncı bloktan hacklendik diye Twitter'da ba- bağıran bir şirket olur mu? Olmaz. Ben hayatımda yani bir hiçbir şirketin çökerken ben işte bundan çöktüm, şu bloktan hacklendim, bilmem ne oldum. E hacklenmemişsin, yalan söylüyormuşsun işte. Çekilen iki tane şirketten otuz beş milyar dolar. Adamların otuz beş milyar dolarını vermişsin ya da bilinçli söylemişsin otuz beş milyar dolar. İşte bu çöktüğünde alırsın, geri yükselir. Biz de istediğimiz değere ulaşırız. Yazılımı da koruruz. Biter gider. E değeri zaten bir milyar adete, yani bir milyar adete sınırlı bir değerdi zaten. Şu anda altı trilyon dokuz yüz dört milyar adette. Sen bunu toplayacaksın, elin mahkum, hadi kaldın şimdi. Ha, Terra, Terra Classic bazında bakmayın arkadaşlar. Yani şimdi Shiba'da parası olan var, B T C'de parası olan var, E T C, E T H'da parası olan var, Ripple'da parası olan var. Arkadaşlar hanginiz kazandınız? Ben videoyu çekmeye başlayalı ortalama üç, üç buçuk ay oldu. Videoyu çekmeye başlayalı üç buçuk ay oldu. Hangi coin'den kar ettiniz? Edemezsiniz. Çünkü benim anlatmaya çalıştığım şey aslında Terra Classic'in bilinçli bir şekilde çökertildiği ve bilinçli bir şekilde yukarıya çıkarılacağı.
Terra Classic'in grafiklerden bağımsız bir hali var. Şu anda Terra Classic'in kaderi kripto paraların kaderine eşdeğer. Çünkü güven girmiyor. Şunu çoğu kişiye anlatamıyorum ben. Diye adama diyorum ki bak otuz beş milyar dolar çekildi. İyi diyor. Coin piyasası diyor iki trilyon otuz beş milyar dolar nedir ki çekilsin edilsin. Ama öyle olmuyor. Sıfıra düşmek farklı bir güven kaybı. Şimdi Bitcoin on sekiz bin dolardan iki bin dolara düşebilir. Doğru mu? Düşer. Yatırımcı bunu biliyor. Bekler geri çıkacağını. E sıfıra düşse? Ne oldu şimdi? Yani sıfıra düşmek bambaşka bir olgu. Anlatabiliyor muyum? Yani dört buçuk trilyonluk şu market arzından dokuz yüz doksan üç dokuz yüz otuz üç milyara inmiş market cap değeri. Şimdi çoğunuz kripto paralara yatırım yaparken market değerine eminim bakmıyorsunuzdur. Market değeri bütün kripto paralara giren parayı gösterir. Yani bütün kripto paraların değerini gösterir. E şimdi market cap dokuz yüz milyar dolardayken dört buçuk trilyon dolardan dokuz yüz milyar dolara düşmüş Terra Classic çökerken. Terra Classic kendi başına kendi içindeki kişileri mi mağdur etmiş? Hayır. Terra Classic şu anda coin piyasasındaki herkesi zarara uğratıyor. Neden zarara uğratıyor? Sıfıra düştüğü için. Her yerde çarşaf çarşaf haber olduğu için. Tamam, bu bir reklam değeri yaratıyor. Ama Ethereum'un kurucusu da bunu biliyor. Ripple'ın kurucusu da bunu biliyor. C Z de bunu biliyor. Do Kwon da bunu biliyor. Tron'un kurucusu da bunu biliyor. Bütün büyük kurucular Terra Classic'in yükselmediği sürece güven algısını tekrar yaratabilmesinin imkansız olduğunu biliyor. Fed'i ayırdım bir kenara. Şimdi Fed de var. Ben şimdi Fed'le ilgili birkaç bir şey konuşurum. Bakın Fed'de şöyle bir şey var. Eğer kripto paralarda bu sıfıra düşme olayı olmasaydı, bakın altına kayma yok. Konuşun bak, sorun. Şu anda dolardan altına kayma yok. Altından dolara kayma var. Dolardan çıkmıyor para. Zaten kripto paralar bir nevi yani dolarla da çalışıyor. Bir nevi dolarla çalışıyor. Niye Tether'e akmıyor para? Neden U S D C'ye akmıyor para dolar olarak? Bu da coin, coin piyasasına giren bir para. Akmıyor. Güven yok çünkü. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Terra Classic'te abi bak biz bir iş yapmaya çalışırken Bu işin hepsi, bütün şirketsel değerlerini de öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi market piyasası nedir? Bu market nedir? Bu markete giren para hangisine girer? Bu market cap'in cap'e giren paranın hepsi Bitcoin'e girmez. Bitcoin'in geleceğe değerleri tamam büyük bir kısmı girer ama birçoğu da altcoin'e girer. Bu da altcoin'in değerinin artmasını sağlar. Çoğu insanı, çoğu kişiye şunu söylüyorum. Bakın Terra Classic belirli bir tarihte, belirli bir seviyede kurtarılmadığı zaman Terra Classic bu watchlist'ini ve yani milyonluk watchlist'ini kullanamaz. Eğer iyi bir şirket öngörüyorsanız, iyi ya da kötü bir reklamınız varsa, iyi ya da kötü bir reklamınız varsa ki Terra Classic her hamlesiyle haberlerde şu anda, ki kripto paraları çok kişi haber yapmaz ama her şekilde haberlerde Terra Classic Kasım'ın sonuna kadar bu değeri bir dolarla on dolar arasında taşırsa eğer, Terra Classic'le birlikte bir boğa sezonu başlar. Niye? Çünkü yatırımcı neyi görecek? Yatırımcı çöken bir coin'in, sıfıra düşen bir coin'in eski haline gelebileceğini kendine kanıtlayacak. Terra Classic'in arkasındaki yazılımcı ekibe güveniyoruz. Terra Classic'e güveniyoruz. Ağında hiçbir sıkıntı yok. Gönderim alımlarda hiçbir sıkıntı yok. Topluluğunda hiçbir sıkıntı yok. Topluluk şu anda yüzde bir nokta ikilik yakımı, yani benden de yansın, herkesten de yansın diyerek alım satımlarına devam eden bir topluluk. Ama Terra Classic o kadar kişinin canını acıttı. Ne U S T'de ne Terra Classic'te traderlar dahil olmak üzere kaybedenlerin parasını önemsemedi. Yaptığı en büyük güven hatasıdır bu. İnsanların içinde bu uhdedir. Hepimizin içinde bir uhde. Terra Classic eski seviyelerine geri dönecek. El mahkum. Yani bunu kurdun sen, bu kadar kitleyi yaptın, üret, yarattın. Yazılımcıların gerçekten kendine güvenen yazılımcılar, kendi sürekli protokol üreten yazılımcılar. E arkadaşım sen bu Terra Classic'i zaten kurtaracaksın. C Z de biliyor, Vitalik de biliyor. Her şeyi herkes işin içinde. Ya bu işin arkasında yani sadece ben şunu söylüyorum ya, otuz beş milyar dolar çıktığı gibi geri girse Terra Classic'in e, geleceği yerler nereler olacak? Ki bunun biz köşede döndüğünü biliyoruz yani bu. Ha bu, bu para da girecek. otuz beş milyar dolar da girecek.
Ama yani bir yandan otuz beş milyar doları çeken şirket Amerika'da olduğu için, işte J P Morgan'la olduğu için, bir yandan da Amerikan ma-, faizleri arttırdığı için sıcak para faize akıyor. E dönecek gelecek, o ayrı konu. Ama işte bu seviyede yakalayabildiği kadar Terra Classic diğer coinler düşerken kendi seviyesini yükseltmeli ve Terra Classic'in patlaması gerekiyor. Patlaması gerekiyor. Benim öngördüğüm yüzde otuzluk yakım, yani yüzde bir nokta ikilik yakım benim için bitmiştir yani. Binance eğer tüm işlemlerde uyguluyorsa Terra Classic için bir nokta ikilik yakım bitmiştir. Ortalama bir trilyon götürür yani. Ama yüzde otuzluk vakfın elindeki parayı yüzde otuzluk onu yakarsa C Z zaten şu anda C Z Binance'de dönenler ortalama bir trilyon yakar yani. Çünkü volüm artıyor gördüğünüz gibi. Volüm arttıkça alım satım artıyor. Alım satım da coin'in değerini arttırıyor. yüzde otuzluk bir yakımın gelmesi lazım. Artık şu arzlardan azalmalar görmemiz lazım. İnsanların da bunu görmesi lazım. İnsanların artık bir güven duygusu oluşturması lazım. Boşta kalan toplanılan her coin ki umarım, bakın umarım C Z bu hareketi yaparken Do Kwon'un da haberi vardır. Umarım toplamak için düşürmüşlerdir. Çünkü C Z öyle hani kafasına göre bir duyuru gibi geldi bana. İnşallah vakfın da bundan haberi vardır ki vakıf, vakıf da yeterli sayıda toplamıştır. Ne kadar yakacaklar? Şu anda tam bir sayı yok ortada. Ama ortalama, yani ortalama bildiğimiz kadarıyla iki nokta yedi trilyon civarında Binance'de dönem var. Geri kalan üç küsür trilyonda vakfın elinde var diye biliyoruz. Bunu e, yani iki nokta üç altı trilyon, altı trilyon civarında bir coin boşta şu an. E, yani soğuk cüzdana atanlar da var. Ayrıca şu anlaşmayı da yapmaları gerekiyor. Artık Terra Classic yatırımcılarıyla beraber, büyük yatırımcılarıyla bir beraber, işte balina diyebilirsiniz, balinalarıyla beraber bir oturup toplantı yapmalı. Ellerindeki e, Terra Classic miktarları belirlenmeli ve bunlar yanmalı. Çünkü e, yani bunlar da Do Kwon kendi e, öz kaynaklarından karşılamalı ki insanlardan artık yani bölünme yapmayacak zaten. İnsanlardan karşılamamalı. Bununla birlikte büyük bir güven algısı yaratmalı. Daha çok işleri var gibi görünüyor ama Kasım'ın sonunu bekliyorum. Ben hani ilk yükselişimi aldım. Yani altıya kadar çıktı da e, ben biraz daha fazla bir yükseliş bekliyordum açıkçası. yüzde otuzlukta daha fazla bir yükseliş bekliyorum. Onun haricinde yazılımın bir, bir dolara bağlanacak bir coin geldiğinde e, Terra Classic'in kendini en hızlı şekilde toparlayacağını düşünüyorum ve bir dolarla on dolar arası bir yere iğne atabilir. E, o zaman geldiğinde bunu ayrıca konuşuruz. Ama Kasım'ın sonunu bekliyorum. Yine söylüyorum. Hani Ekim'de yüzde otuzluk yakım bekliyorum. Artık şu altı trilyon dokuz yüz dört milyar gözüm görmek istemiyor. Açıkça söyleyeyim yani artık. Bunun artık bir an önce yakımların başlaması ve bunun azalması gerekiyor. Ee, onun haricinde insanlara bir güven duygusu gelmeyecektir. Bu arada şu da var. yüzde bir nokta ikilik Binance'de geldi. yüzde bir nokta ikilik hacimden, yani hacim ne kadar artarsa o o kadar fazla para yakar. yüzde bir nokta iki deyip geçmeyin, bu milyar dolarlara, yani milyar dolarlarda çok büyük paralar yapıyor. Terra Classic'in yani bayağı yanacak şeyi var. Yani yanacak token'ı var. Ortalama bir trilyon yanabilir. Ee, bir de şu var. on milyar adete inene kadar diyorlar. on milyar adete inene kadar diye bir ibare yok teklifte. Onu söyleyeyim. Sadece validatör oyla-, oylaması var. O teklif, o on milyar adete gelen teklif bir önceki teklifti. O geçmesine rağmen yönetim tarafından onaylanmadı. Böyle manipülasyonlar dönüyor. Sizi yıldıracaklar, sizi bıktırmaya çalışacaklar. Ne yaparlarsa yapsınlar Terra Classic belirli değerlerde kendini göstermeye başlayacak diye düşünüyorum. Terra Classic'te duruyorum, devam ediyorum. Bütün şu anda yani sattığım, ben yirmi üç binde sattım Bitcoin'i. Ee, yani sattığım değerlerin, değerlerin çok daha altında. Hele Merge'den önce ben Ethereum'ları sattım. Ee, gerçekten hani, e, coin piyasası şu anda girilecek bir piyasa değil. Zaten Terra Classic'te olmamın sebebi de bu. Yani ben tabii düşükten aldım. Ben beş sıfır sekizlerden aldım. Ee, ama benim beklediğim seviyeler daha çok portföyüme sıfır ekleme şeklinde Terra Classic'te. Onun haricinde yani altı kat sekiz kat tamam, yani bir kardır. Ama, e, çok büyük paralar, yani paranı çok fazla büyük şekilde katlayacak durumda değildir. Ama Terra Classic'teki durum ayrı. Biz yazılımın düzelmesini artık Terra Classic'in eski haline Dönmesini bekleyenlerdeniz. Artık bu dolaşan arzdaki azalmaları ve toplam arzdaki azalmaları tek tek izleyeceğiz. Terra Classic belirli derecelerde yükselişe şahit olabilir tekrar. Yani tekrar altılı seviyelere çıkabilir. Ama e, yani böyle manipülatif açıklamalar, böyle acayip şeyler duymadığımız sürece Terra Classic'te düşüş beklemiyorum. Geçen sefer düşüş beklemiyorum dedim, düştü. Yani inşallah düşmez diyeyim artık. Yani düşüş beklemiyorum demiyorum. İnşallah düşmez diyorum. Terra Classic'te umarım, umarım hedeflediğimiz noktaya uğraşırız da herkes e, bir rahat eder. Çünkü Terra Classic'te biz de zor zamanlardan geçiyoruz. İnsanlara saç baş yoldurmaya başladı bu hareketler. E, bunun altını cidden beklemiyordum. Yani on dokuzlar on sekizler yani imkansızdı geri dönmek için bu kadar market değeriyle birlikte. Ama yani C Z'nin açıklaması bu işin ne kadar manipülatif olduğunu gösterdi. Ama herkes sakin ve sükun, sükunetli davranması gerekiyor. Sonuçta e, yani içeride hepimizin parası var Terra Classic'te. Umarım yanılmayız. Umarım iki ay sonra çok güzel yerlerde oluruz. E, fazla konuştum biliyorum. Herkese iyi akşamlar. Herkesi seviyorum.